Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizin için güzel bir soru seçtim. Bu seçmiş olduğum soru T Y T'den ziyade A Y T'nin ilk altı yedi sorusunda çıkabilecek tarzda bir soru arkadaşlar. Şimdi soruya geçmek istiyorum. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle bir paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar dört ile bölünebilme kuralından bahsedeceğim. Hemen şuraya yazmak istiyorum. Diyelim ki A B C D dört basamaklı sayısının dört ile bölümünden kalanı bulmak istiyorsunuz. Arkadaşlar bir sayının dört ile bölümünden kalanı bulmak için son iki basamağına bakarsınız. Son iki basamağının yani C D iki basamaklı sayısının dört ile bölümünden kalan neyse arkadaşlar A B C D dört basamaklı sayısının ya da herhangi bir sayının da dört ile bölümünden kalan eşit olacaktır. Tekrar toparlamak gerekirse A B C D dört basamaklı sayısının dört ile bölümünden kalanını bulmak istiyorsanız C D iki basamaklı sayısını dört ile bölüp kalanı bulduğunuz zaman arkadaşlar A B C D dört basamaklı sayısının da dört ile bölümünden kalanını bulmuş oluyorsunuz. İkinci bilmem gereken kural ise arkadaşlar herhangi bir tam sayının karesini aldığınız zaman hangi tam sayıyı alırsanız alın arkadaşlar. Ne diyelim buna biz? K diyelim. K elemandır tam sayı olmak şartıyla arkadaşlar K karenin dört ile bölümünden kalan daima bir ya da sıfırdır arkadaşlar. Yani bir sayının karesi dörde ya tam bölünür ya da arkadaşlar kalan bir olacaktır. Tekrar şöyle yapalım. K kare eşittir arkadaşlar dört M olabilir. Yani dördün katı olabilir. Ya da dördün katından bir fazlası olabilir arkadaşlar. Yani dört ile bölümünden kalan bir olacaktır. Bu önemli bir kural. Tekrar hatırlatıyorum bakın. K bir tam sayı olmak şartıyla arkadaşlar K'nın karesini aldığınız zaman herhangi bir tam sayının karesi arkadaşlar dört ile bölündüğünde kalan ya sıfır olacaktır ya da arkadaşlar bir olacaktır diyebiliriz. Şimdi bu iki kuralı bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemi için b kare eksi dört A C ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diye sormuş. Arkadaşlar burada şunu da hatırlatmamız lazım aslında. İkinci dereceden bir denklem düşünelim. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemi. Bu denklemin köklerini bulmak için delta'dan yararlanırız. Delta neydi? B kare eksi dört A C'ydi. Yani buradaki bana verdiği aslında b kare eksi dört A C aynı zamanda bu ikinci dereceden denklemin diskriminantıdır, deltasıdır. Yani soruyu şöyle de sorabilirdi. Denklemi için burayı hiç vermeyip arkadaşlar bakın. Burayı hiç vermeyip bunun yerine deltası aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorabilirdi. Soru aynı soru olurdu. Yani A Y T'de bu şekilde sorarsa arkadaşlar daha güzel, daha kaliteli bir soru olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum soruya. Arkadaşlar b kare dediğim ifade dörde bölündüğü zaman ya bir kalanı ya da sıfır kalanı verecektir. E, dört A C sayısı, şuraya bir çekeyim bunu. B kare eksi dört A C eşittir dedik. Şimdi dört A C dördün zaten tam katıdır.
B kare dediğim ifade dördün katı olabilir. Yani b kare eksi dört A C direkt arkadaşlar dört K olabilir. Ya da b kare eksi dört A C ifadesi b karenin dört ile bölümünden kalan bir de olabileceği için dört A C de dörde tam bölünebileceği için yani b kare eksi dört A C dört K'dan bir fazla. Yani dört ile bölümünden kalan da bir olabilir. O zaman şıklardan ne arayacağız? Şıklardan ya dörde bölünebilen bir sayı arayacağız ya da dörde böldüğümüz zaman kalanı bir verecek olan sayıyı arayacağız. O zaman A şıkkıyla başlıyorum. Arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuzun hepsini dörde bölmeme gerek yok. doksan dokuzu dörde bölüyorum. doksan dokuz dörde böldüğüm zaman doksan altı tam bölüneceğinden üç kalanı verecektir. Hiç uzatmıyorum. Bakıyorum son iki basamak sıfır iki, ikinin dört ile bölümünden kalan arkadaşlar ikidir. sıfır altının dört ile bölümünden kalan ikidir. on üçü dörde bölersem arkadaşlar on ikiye kadar tam bölüneceği için kalan ne olacaktır? bir olacaktır. sıfır üçün dört ile bölümünden kalan da üç olacağından ne arıyorduk? dört ile bölümünden kalan bir olacak olan sayıyı arıyorduk. Yani doğru cevap ne olmuş oldu? Denizli olmuş oldu diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.